İSTE'de önceliğimiz güvenli eğitim. İskenderun Teknik Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Tolga Depci, günlerdir sosyal medyada tartışmaların odağına gelen konular başta olmak üzere, öğrencilerin eğitimde öncelikleriyle ilgili açıklamalarda bulundu.
Günlerdir eğitimle ve öğretimle ilgili olan her türlü mevzu sosyal medyada, işte e, basında, platformlarda konuşmaya başlandı. Bunu birçok konuda malzeme etmek isteyen birçok insan da çıkabiliyor, bildiğiniz gibi uğraşılabiliyor ama önemli olan şu nokta var. Ben İskenderun Teknik Üniversitesi'nin rektörü olarak, bir rektör olarak görevlerimi yapmakla mükellefim. Benim de en büyük görevim şu anda eğitim öğretimin devam etmesidir. Bir rektörün tek görevi eğitim öğretim belirlemek, bunu güvenli bir ortamda öğrencilere sağlamak. Bizim görevimiz bu. Tabii ki fark ettiğim kadarıyla birçok anlam kargaşası ya da yetki kargaşası oluyor. Bunun farkındayım. Bunu da görüyoruz. Mesela bizim yetki ve sorumluluk alanımızda olmayan konular bizlere atıfta da bulunuluyor. Deprem kaynaklı psikolojik olarak hepimiz de tabii ki bir hasarlar aldık ve üzüntüler içerisindeyiz. Şu andaki on beş bin üç yüzden fazla öğrencimiz geçtik. Doktorlar yüz yüze eğitim yapmak zorundalar. Dişçiler yüz yüze eğitim yapmak zorundalar. Ama bir mühendis hata yaptığı zaman yüzler binler ölür. Bunu hepimiz yaşadık. İnşaatlarımızda yaşadık. Makinede yaşadık. Zeminde yaşadık. Hepimiz yaşamadık bunu. Hepimiz yakınlarımızı kaybettik. Ben on sekiz tane personelimi bir anda kaybettim. Bu bize şunu gösteriyor. Bizi deprem öldürmedi. Bizi yapılan binalar öldürdü. Bir yıl uzaktan eğitim yapacağım mühendislerle bu mühendislerin, lütfen elinizi vicdanınıza koyun. Siz bir anne baba olarak da kim işe alır? Kim o mühendisin yaptığı evde oturur? Kim o kaptanın yönettiği gemide kaptanlık yapar? Bu çocuklar, bu bizim geleceğimizdir, bir gelecektir. İnanır mısınız? İşsiz kalırlar. Kimse işe almaz da bir şirket sahibi olarak düşünün. İşe almazsınız. Eğitim öğretim konusunda Sayın Kaymakamımız, Sayın Belediye Başkanımız, Sayın Gençlik İl Müdürlüğümüz ki yurtlar onlara bağlı, bize bağlı değil bu arada. Bakın burada mesela bir kargaşa var. İşte ilçe Milli Eğitim Müdürümüz. Hep beraber oturduk yurt müdürleriyle. Kaymakamlık toplantı yaptık. Dedim ki benim dedim on beş binden fazla öğrencim var şu anda. Ama dedim yüzde gelmesi gereken uygulama öğrencilerim var. Sağ olsun Sayın Başkanımız dedi ki hocam dedi ya on beş bin de getir. Biz de bakarız. Ee, ama şimdi ben öğrencilerin hepsini getirsem üniversitenin ve şehrin altyapısı bunu karşılayamayacak. Yani bu şu andaki bu yoğunluğu. İşte bir kısmı dedi ki bir sene sonra erteleyelim. Tam bir sene sonra ne değişecek? Benim zaten öğrencim on beş bin ki on yedi bin olacak. Ki bugüne kadar bundan önce de mesela baktığınız hani e, yurt işte öğrencilerin barınma problemleri, hani böyle bir sıkıntımız bizim İskenderun'da hiç büyük bir problemimiz olmadı bizim bugüne kadar baktığınızda. Şimdi ben şehrin paydaşlarıyla, yani üniversitemin paydaşlarıyla beraber on beş bin iki yüz öğrencinin hepsini getirmek dedim olmaz. Hani en azından teknik mesela kaptanlarımı, uzun yol kaptanlarımı getirmek zorundayım. Çünkü siz kaptan yetiştiriyorsunuz.
Şimdi e, ne de işte tek, e, inşaat mühendisliği mi, makine mühendisliği mi, işte mekatronik mühendisliği mi? Mesela bilgisayar mühendisliğine getirmedim. Çünkü niye? Zaten adamların işi bilgisayarda. Çünkü bin beş yüz kişiler bilgisayar mühendisleri ki onlar da ağlıyor. Getirebileceğim maksimum öğrenci sayısını getirdim. Ki bu da bize Gençlik ve Spor Bakanlığımızın, İl Müdürlüğümüzün bize verdiği yatak kapasitesine göre. Kız erkek öğrenci ona göre verdik. Ki mesela, e, mesela NATO Çadır Kenti konusunda bir muhabbet varmış. Sağ olsunlar şimdi mesela K Y K Genel Müdür Yardımcımız da geliyor. E, şu iki tane yurt var. Bir tanesini kızlar şimdi birleştiriyorlar ki o kadar çağırdık. Şimdi mesela o yurda şu anda öğrencilerimiz geliyor. Ha, biz şunu da teklif etmiştik. Konteyner kentler mesela arkadakilere, bunda işte bakın biz yazımız da burada. Dedik ki hani öğrenci çağırmamız gerekiyor ki bir gelecektir bu. Konteynerler hiçbir şekilde bana bağlı değil. Ve konteynerin bildiğim kadarıyla içtihatlarına baktığınızda bir tane kapısının olması gerekir güvenlik açısından. Mesela diğer konteynerlere bakın, mesela dışarıdaki konteynerler var, üç dört tane. Onlar da aynı şey geçerli. Tüm çitler çevrilmiş bir tane. Çünkü insanların güvenliğini sağlamak zorundasınız. Bugün herkes iyi niyetli değil bizler gibi. Ama ben paydaşıyım. Şöyle paydaşıyım. Üniversite içerisindeki öğrenci benim şu anda bakın dört bin kişi hareket halinde burada. Benim öğrencilerimi düşünmem elzem. Tabii ki orada ben de orada kalıyorum. İşte değil mi söyleyeceğim? Sabah kalkıyoruz, ta çıkıyoruz. Şimdi ama şöyle bir şey var. Bu bir kuralsa olması gereken de budur. Diğer konu hepsi öyle. Ee, Kocaeli'nden bin dört yüz metrekarelik kapalı bir çelik konstrüksiyon yapı hibesini aldık. Ee, onlar dün akşam yolda tabii gece saat birde mi ikide mi teslim edilmiş. Mesela onunla ilgili direkt olarak yukarıya kuracağız İMİO'ya. Orada bir laboratuvar yapmam gerekiyor. Çünkü niye? İki yıllık makine öğrencim. Bu adam iki yıllık inşaat teknikerim. Şimdi lütfen kendinizi yerinize koyun. Şimdi tabii genç anlamayacak bunu ama iki sene sonra işsiz kalacak bu arkadaşım. Hocam neredesin dedi. Hatırlar mısın Kartal hocam? Gözlerim benim yanıyordu. Dedim şu anda bu binada eğitim öğretim yapıyoruz. Ki ben bu binada kalıyorum. Yani şimdi ben bir akademisyen olarak, yer bilimci bir profesör olarak ha, bu binada kalıyorum ama, ama bize ilk üç ay biliyorsunuz hiçbir binaya giremedik. Mesela arkada biliyorsunuz mermerler düştü. Hatta hani böyle eğimle. Mesela bana birisi dedi ki hocam işte bu binayı kullanabilir miyiz? Bakın dedim kullanamaydım. Ben, ben mesul değilim. Çünkü Çevre Şehircilik Bakanlığımızın dedim elemanları burada bir sıkıntı var dendi. Ki biz şu anda kurtardık. Tadilatlarımız bitti. Biliyorsunuz ihalelerimizi yaptık. Tüm binanın performans analizini yaptık. Ona da hak veriyorum. Bu binanın performans analizi tam üç hafta sürdü. Şimdi ilk gelen insanların o deprem korku ki deprem yaşamadı biz felaketti. Herkesin hani e, çatlak görünce korkması normal. Hepimiz korktuk. Için bu bina benim ana gemim. Ana bina. Mesela bunun içinde şu ne oldu? İşte baktık, e, tadilatımızı bitirdik. Şu anda mesela ön şeylerimizi yaptık, güçlendirmemizi yaptık. Şu an eğitim öğretimi başladık. Ne yaptık? Her tarafına sondaj yaptık biliyorsunuz. Zemin yaptık. Belki görmüşsünüz duvarlarda var hala. Karotlarımızı aldık. Çünkü binanın testini yapmamız gerekiyor. Bildiğiniz gibi üniversitemizin Erasmus kapsamında